Sevgili esnaflarımız, depremden dolayı da büyük bir destekleriniz oldu. Özellikle 50 bin lira faizsiz kredi noktasında. Pandemiden dolayı da Sayın Cumhurbaşkanım büyük bir mağduriyetimiz var. 350 bin servisçi esnafımız Malatya'da sizden müjdeler bekliyor.
Ne müjdesi? Her müjdeyi verdik zaten.
Sayın Cumhurbaşkanım, 10 aydır işsiziz, evimize ekmek götüremiyoruz.
Sayın Başkanım, arabamızı değiştiremiyoruz. Gücümüz yetmiyor.
Bu biraz bana abartılı geldi be.
Çok perişan.
Çok abartılı geldi bana.
Sayın Cumhurbaşkanım, bütün ödemelerimiz devam ediyor ama gelirlerimiz çok düştü.
Çok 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 abartı bak. Düştü ifadene tamam, eyvallah. Ama eve ekmek götüremiyoruz dediğin zaman
Servisçi gerçekten perişan.
Okullar açıldı Sayın
Okullar tamamen açılmadı.
evet.
Bu arada Büyükşehir Belediye Başkanı
50 bin faizsiz kredi verildi Sayın Cumhurbaşkanım. Bu noktada biz teşekkür ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Bak bu keyif çayıdır. Bu çayı iç.
Çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım. Efendim. Hepsi gelmiş.
Parti Başkanı